Arkadaşlar tekrardan merhaba. Almanya'dan çıkamıyoruz maalesef. Çünkü sevgili dostlarımız sağ olsunlar. Aydın kardeşimizden yakın bir yerde böyle. Aşağı yukarı bir 10 dakikalık bir yol değil mi?
Evet.
Alaaddin kardeşimle tanıştık. Kendisi Yozgatlı.
Fazla ara şeyimiz yok yani, mesafe yok.
Mesafe yok. Alaaddin kardeş nerelisin?
Ben Yozgatlıyım.
Evet.
Kırıkkale'de kalıyorum kendim.
Ne zamandan beri Almanya'dasın?
81'den bu yana Almanya'dayım.
Buradasın. Kaç senedir bunları besliyorsun?
Bunlar fazla değil. 5 senelik bir geçmişimiz var yani.
Mazim var. Kuşların geldiği yerler neresi? Damarın?
Kuşlarım Sivas'tan gelme var.
Türkiye'den.
Sivas'tan varım var.
Evet.
Urfa'm var.
Urfa'm var. Ha, direkt oradan gelme değil mi?
Ondan sonra evet, Stuttgart'tan bir arkadaştan yeni getirdim bir çift damar.
Evet.
F-16'lar var.
Evet. Kaç tane kuş var burada?
Burada 20'ye yakın kuşum var. Öyle fazla kuş tutmuyorum ben.
Şimdi aynen.
Seçkin kuşları tutuyorum.
Aynen.
Gördüğüm kuşları tutuyorum yani.
Bildiğim kuşları tutuyorsun değil mi?
Evet. Uçurup bakıyoruz. Bakıp tutuyorum yani.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası küçük bir bahçe. Ama Alaaddin kardeşimin esas kümesi bakınız şöyle. Çatı katında. Şimdi birazdan oraya çıkacağız mı Alaaddin kardeş?
Evet, dama çıkabiliriz.
Dama çıkacağız.
Evet.
Arkadaşlar uçum yeri orası. Görüyorsunuz değil mi?
Orada da var. 15 tane de orada var.
Orada mı uçuruyorsun yavruları falan?
Yavrularla beraber. Evet, orada.
Haydar kardeşim gel şu kümesin içini bir çekelim önce. Gel Alaaddin kardeşim. Şöyle girelim.
Ama kendime göre yaptım burayı ben.
Sen kendine göre yaptın burayı.
Evet, bir hobidaş olarak yani.
Şimdi gel. Gel Alaaddin kardeşim.
Geçeyim ben yeni.
Şöyle gel.
Evet.
Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, yerde kedi kumu var. Arkadaşlar bu arada hava gerçekten kararıyor. Şu anda saat 9 Almanya'da. Sağ olsun Alaaddin kardeşim bizi misafir etti. Burada şimdi şu beyazlar nerenin Alaaddin kardeşim?
Beyazlar Murat Er'le Aydın'ın kuşlarının.
Bizim Aydın, Eskişehir Aydın.
Evet, evet. İkisinin çalışması.
Bu beyazın alakası var mı? Şu beyazlar alakası var mı?
O Sivas Zerde o kuş.
O Sivas. Zerde.
Biraz kanadı şey yaptı.
Ezdi.
Ezdi, onun için aşağı aldım.
Aynen. Ha, çikolata burada da var. O çikolata Aydın'ın bir alakası var mı?
O çikolata onunkine ayrı, o değil.
Alabilir miyim?
Tabi alabilirsin, yavruda yatıyor.
Arkadaşım.
Bu Sivas'la Sivas bu.
Temin Aydın kardeşimin yani Eskişehirli Aydın'ın kümesine çektik.
Kürşat Vedat'la benim Sivas'ın kırması bu.
Kırması değil mi bu?
Evet.
Yavruları var altında.
Yavrular.
Evet. Kuşlar.
Güzel.
Eşi ne bunun abi?
Onun eşi Recep abinin Sarıgöz.
Tercüman abi. Recep Tercüman.
Recep Tercüman'ın Sarıgöz.
Şunu, şu mu?
Evet.
Bunu alalım.
Çok güzel yavrular veriyor.
Evet, Recep abinin belli oldu zaten. Bu orada temin çekim yaptık.
Evet.
Haydar'la.
Recep abi.
Yani onun göklere benzer. Bu perçemli ama. Güzel ayaklı bir kuş.
Sarı gözlüğü bana verdi bunu. Çok güzel de yavrular attı. Atmaca imkan vermedi.
Sesli bir kuş ama değil mi?
Evet, güzel.
Abi bu limonlar nereden gelme?
Limonlar onlar da Recep abi bana verdi yavruyken.
Evet. Makaslı.
Sade bende var bunun damarı.
Başka yerde yok.
Evet. Onun için uçuramadım bunu. Şeyde aldım. Fişekteyken aldık.
Şu ne abi? Sinekli.
Bu da makaslı.
Onları şeyden getirdik. F-16 bunlar işte.
Ha, arkadaşından getirdim ben.
Mehmet Göçer. Evet.
Nereli abi? Almanya mı?
Stuttgart.
Stuttgart. Ha, dün gitmişsiniz o mu?
Stuttgart'ta. Evet.
Tamam. Şimdi Alattin abi bu yanda bir kümes daha görüyorum. Burada fazla kuşun yok. Burada
Şimdi buraya erkekleri ayırıyorum. Erkekleri buraya ayırıyordum. Dişiler buradaydı.
evet.
Şu anda da boş olduğundan dolayı kuşlar birlikte olduklarından buraya Sivas özlerinden attım.
Özlerinden attım. Bunlar Sivas derken yani direkt Sivas'tan gelen kuşlar mı?
Evet, bunları Türkiye'den, Sivas'tan gelen
Yavruları var abi burada. Bak Sivas.
denenmiş kuşlar yani.
Abi. Sivas kuşu he.
Evet.
Maşallah. Bak gözü her Sivas'ı da sarı göz demeyin arkadaşım bakın.
Çakır da var yani.
Çakırda gözü de var.
Çakır da var yani.
Bak bunun yavruları var kuşun burada.
Evet.
Haydar'ın burada yavruları var iki tane. Gök atmış. Eşi bunun beyaz mı abi?
Evet.
Bak hayvan buraya
Amca uşakları bunlar.
yumurt. Ha. Bu beyazı uçurdunuz mu abi?
Beyazlardan uçurdum işte o bayaki gösterdiğim
Aman yavaş.
Tamam.
biraz kanadını şey yaptı.
Şunu çek Haydar'ım bak.
Ağır ağır geldi.
Kuşun Sivas kuşu. Şöyle
Kanı biraz ağır geldi, aşağıya aldı bunu.
böyle mi yaptınız?
Evet.
Şey mi, sert mi düştüler?
Çok sert, evet.
Bunun erkekten geliyor bence sertlik.
Olabilir.
Hani onların yavrularından mı bahsediyorsun yoksa?
Olabilir. Yok, bunların değil, bu amca uşağı. Onun babası ayrı.
He, pardon. Pardon, ben yanlış anladım.
O karantinayı aldım. Öbür tarafta kalıyor. O yuva bozuyor biraz.
Şimdi Alattin kardeşim hava kararıyor.
Evet.
Müsaadenle yukarı çıkalım.
Gel buyurun çıkalım.
Gel. Arkadaşlar çıktığımız yere bakın. Alattin kardeş bizi nerelere götürüyor?
Evet.
Bakınız.
Ya işte
Vay maşallah. Abi bu ne? Gel Haydar'ım sen de gel.
yer anca bu kadar müsait yani.
İstersen.
Almanya'da fazla toprak yok.
Biliyorum biliyorum. Ver kamerayı kardeşim. Gel.
Yani burası da şehir içi. Şehir ortamı.
Heh. Bak şöyle bir göster.
Evet. Kümesin burası.
Maşallah. Nereye çıktık böyle? Şöyle göster Haydar'ım, aşağıyı göster.
Dört tane kümesim var orada.
Aşağıyı göster. Anne baba var orada.
Dikkat edin ama.
Aman Haydar'ım gel. Dikkat et.
Kuşlar burada.
Burada kuş. Piste bak Haydar.
Kaldırayım böyle ya. Oradan inmez öyle.
Vallahi.
Evet.
Aman.
Size bir Urfa Arabı kaldırayım.
Arkadaşlar.
Durdum.
Heh, getir hemen.
Durdum. Arkaya düşme bak konuşacağım diye. Ha, bana bak ha.
Vallahi korkacağım.
Evet.
Dur.
Arkaya.
Urfa Arabım bu.
Dur.
Şöyle ben geçeyim.
Gelin bakın size. <laughs>
Önce bir kümesi alsın.
Kümesi bir anlat da ondan sonra.
Gel.
Evet. Kümesi alın.
Kümesi bir anlat bir. Ondan sonra kümesi bir anlat.
Evet.
Aç onu bir.
Hah. Dur.
Arkadaş. Heh.
Bir dakika dur.
Geliyor. Arkadaşlar. Şöyle bir bakın ortama. Hava kararmak üzere. Abi kuş sevgisi adama neler yaptırıyor. Bakınız şöyle bir. Şöyle bir bakın. Alattin kardeş bu ne ya? Nereye yaptın bunu?
Valla bir ay uğraştım buraya işte.
Şu ortama bir bakın şöyle. Arkadaş nereden çıktık? Göster Haydar'ım.
Bir şeyler yapmaya uğraştım.
Nerelerden çıktık? Bakın aşağıya bakın beyler. Aşağıya bakın.
Şöyle göster.
Karşısı oturma yerim. Abi.
Neresi?
Karşı yer oturma yerim.
Oraya oturup oradan kuş seyrediyorsun ha şuradan.
Oradan seyrediyorum.
Şöyle göstereyim Haydar. Bakınız şuraya oturup kuş seyrediyor. Kümesi göster. Vallahi billahi helal olsun ha. Abi pis, uçak pisti gibi olmuş burası.
Çok, çok güzel yani, müsait yani. Uçuma güzel yani.
Nasıl indirebiliyorsun değil mi buraya?
Ya evet, tabii.
Şöyle bir bakalım mı? Bakalım müsaadenle gel. Şimdi burada ne var abi? Çakmaklığım var. Benim favoriler.
Burada Sivas çakmaklım var.
Şu Sivas ha.
Evet. Öz Sivas o.
Gözden biraz belli. Evet. Arabım var, beyazım var değil mi? Bunlar şey mi Alaaddin abi? Teke aldığın kuşlar mı?
Evet, bunlar tek aldığım kuşlar.
Yavru değil mi bunlar bu senin?
Bunlar yavru da 7 haftalık.
Orayı kapatabilirsin abi. Burayı açabilir miyiz?
Tabii tabii. Şunlar şey yapıyor, biraz sıkışıyor.
Çek abi. Gel.
Bunlar yeni yavrular.
Evet. Oo.
Bunlar da alışıyorlar yani.
Çikolata da var burada. Ha bunlar daha cızık değil mi?
Evet, bunlar vicikleyenler.
Abi cıkmayanlar. Tamam abi. Oradaki üçünü teke mi aldın? Şurada kişi.
Onlar tekneler, evet.
Şimdi hava kararmak üzere ama Alaaddin kardeşim illa sana dedi.
Bir de fişekle kuşlarım var.
O bunlar da var burada.
Burada var, 4 tane kumesim var, evet.
Vallahi yeni görüyor.
Bunları pırpır olarak kullanıyorum.
Pırıltı değil mi?
Evet, pırıltı olarak kullanıyorum. Bir yavru büyüttüler.
Arkadaşlar pırıltı için iki tane şey koymuş. Bak altına kedi kumu yapmış arkadaş.
Ondan biraz, evet, biraz yemledim orayı.
Tamam gördüm abi.
Büyüttüler, şimdi artık o yemleri temizlemeleri lazım.
Burası ne abi?
Bunlar da fişekteki kuşlarım.
Yani teke aldığın kuşlar.
Tek aldım fişekteki kuşlar, evet.
Ha güzel abi.
Zerdeki kuşlar yani.
Sıktaki de.
Evet.
Sıktaki değil mi? Tamam.
Sıktaki kuşlar, evet.
Çok güzel ayırmış aslında arkadaşlar ama görüyorsunuz ortamı değil mi? Kuş.
Evet, elimde bir urfam var şu anda.
Evet. Evet. Şöyle geri çekilelim. Haydar'ım gel. Dikkat et arkana.
Onu da size kaldırayım mı? Kaldırabilirim yani.
Abi akşam hava kararmak üzere. İner değil mi?
İner iner.
Haydi bismillah bakalım.
Yer düzgün olduğunda kendi inebilir yani. Ha, bismillah diyelim.
Tamam abi kaldır bakalım. Sıkta mı bu?
Yok, sıkta değil. Tekte de kalkışı böyle. Çok taklası güzel yani.
Maşallah lan.
Genelde böyle 12-15 taklayla falan çıkıyor.
Çıkıyor.
Seferi gelir yani.
Ekelikte ne yapıyorlar abi?
Ekeliği daha görmedik. Yeni başladık. Bunlar hayır.
Yok ha sen deneme aşamasında mısın?
Ramazan abi bilmiyorum. Ona sormak lazım.
Tamam da.
Ekelikte nasıl?
Onun kuşlarından mı?
Ramazan Aymelek abimin kuşlarından.
Kuşlarından. Abi hava karardı, kuş da vallahi yüksekte bakın ne yapıyor abi? Kuşu kaldırdık. Alaaddin abi sen istersen kuş mu seriyorsun? Ne yapıyorsun? İndirek.
Biraz zor iner şimdi. Nasıl desem? <laughs> Sürer yani.
Sefer yapar mı yani?
Bir 20 dakika sürer herhalde.
Maşallah la yukarıda.
Ben ona pırpırları çıkarırım.
Arkadaşlar kuş hava oyununda daha yeni yeni indirmeye başlamış. Sertten yeni çıkmış herhalde galiba, değil mi Alaaddin kardeşim?
Evet. Normal yoklama yapıyor da biraz akşama kaldığımızda
Bir de akşam üzeri karardı hava. Neyse arkadaşlar ben şunu söyleyeyim size, bizim yolumuz uzun. Haydar kardeşimiz daha 330 kilometre gideceğiz. Alaaddin kardeşim şöyle sana teşekkür ederim.
ya. Sağ ol.
Bizi misafir ettin. Allah razı olsun.
Şey değil.
Seni de bizim oraya bekleriz.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah.
Bir arkadaşlar diyeceğim bir şey var mı? Selam göndereceğim bir yer var mı?
Herkese buradan selamlarımı
Selamlar, saygılar. Yozgat'a.
iletiyorum.
Evet.
Beni tanıyanlara, arkadaşlara selam olsun. Siz de hoş gelmişsiniz tekrardan.
Tekrar abi teşekkür ederim ben.
Tekrardan. Abi sana da bir hediye edeyim. Bu Urfa benim hoşuma gitti. Alırsan aşağıda bir tane dumanlım var.
Allah
Götür yani.
razı olsun. Beni biliyor Haydar kardeşim.
Evet.
Gönlüm bol. Vallahi billahi memnun oldum tanıştığımıza. Ben bak Aydın Eskişehir'de benim hemşerim olduğu için tanıştık. Ama sen dedin benim oraya da gelin arkadaşlar. Misafirim olun. Allah razı olsun. Allah bin kat razı olsun. Sen de bir buyur gel bize. Tamam mı? Hava kararmak üzere. Yayınımızı burada bitirelim. Sana tekrar teşekkür ediyorum.
Oğlum bir şey değil.
Arkadaşlar bugün 3. kümesimizde Alaaddin kardeşimiz Yozgat'ta. Allah razı olsun bize gelin dedi. Şu ortama bir bakın son olarak. Gerçekten zor bir ortam. Ve hava kararmak üzere. Buradan herkese çok selamlarımı iletiyorum. Ve yayınımızı burada noktalıyoruz. Dediğim gibi abone olmak isteyenlere abone olsun. Yayınlarımızı beğenenler like atsın, yorum yazsın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.